Rosalie isimli yaşlı bir kadın, huzurevinde otururken odası bir anda fırıl fırıl dönen kumaşlar ile doldu. Desenli kumaşların arasından hayvanlar, çocuklar ve kostümlü karakterleri seçebiliyordu. Rosalie gördüğü şeylerin çok detaylı bir halüsinasyon olduğunu bildiği için endişelenmişti. İdrak yeteneği gayet iyiydi ve halüsinasyona yol açabilecek bir ilaç almamıştı. En garibi ise kanlı canlı sirk çalışanları odasına dalsa bile onları göremeyecek olmasıydı. Çünkü tamamen kör birisi. Rosalie'nin bir sorunu var. Charles Bonnet sendromu. Tamamen kör ya da zayıf görüş kabiliyeti olan kişilerin birdenbire canlı renklerle dolu halüsinasyonlar görmesi. O halüsinasyonlar birden belirip dakikalarca sürebiliyor ve aralıklarla yıllar boyu devam edebiliyorlar. Halüsinasyonun oluşumu kaybolmasının sebebi ya da neden bazı kişilerde olurken bazılarında olmadığı bilinmiyor. Ama F M R I araştırmalarından biliyoruz ki halüsinasyonlar beynimizde hayal kurduğumuzda çalışan yerleri değil, görmek için kullanılan yerleri harekete geçiriyor. Görme ve duyma gibi diğer halüsinasyon türleri de beyinde aynı bölgeyi sanki gerçekmişçesine çalıştırıyor. Bu yüzden serebral korteksin halüsinasyon oluşumunda etkisi olduğu düşünülüyor. Bu ince gri madde farklı bölgeler ve farklı duyulardan gelen bilgileri işlerken bütün serebroyu çevreliyor. Duyuları hiçbir zarar görmemiş kişilerde bile beyin algıladığımız dünyayı yarım bilgilerden koruyor. Örneğin gözümüz optik sinirlerin retinanın bir kısmı tarafından bloke edildiği yerlerde kör noktalara sahip. Görsel korteks ışığı, görsellerle çevirirken kör noktaları, çevredeki diğer bilgilerle dolduruyor. Nadiren, küçük bir aksaklık olur ama genellikle bunun farkında olmayız. Geçici süreliğine bile olsa görsel korteks gözün verilerden yoksun kaldığında beynimiz uyumlu resimler oluşturmaya çalışır. Bu özelliğin sınırları daha belirginleşti. Bu etkili Charles Bonnet sendromu halüsinasyonları sadece bir örnek. Charles Bonnet sendromu sadece önceden görebilen ve sonra görüşünü kaybeden insanlarla görülüyor. Doğuştan kör olanlarda görülmediği için bilim insanları beynin hatırlanan görselleri, yeni görsel veri eksikliğini karşılaması için kullanıldığını düşünüyor. Aynısı diğer duyularımız için de geçerli. İşitme kaybı olanlar genellikle müzik ve seslerle, bazen de ahenksiz, kocaman müzik grupları ile ilgili halüsinasyon görür. Duyu eksikliği haricinde eğlence için alınan uyuşturucular ve tedavisel ilaçlar, epilepsi ve narkolepsi gibi durumlar ve şizofreni gibi psikolojik rahatsızlıklar halüsinasyonun bilinen birkaç sebebi. Ve her gün daha başkalarını buluyoruz.
Belli başlı halüsinasyonların bazıları L S D ve psilosibin gibi maddelerle özdeşleştiriliyor. En belirgin etkileri kuru nesnelerin ıslak sanılması ve yüzeylerin nefes aldığı hissi. Yüksek dozda sanki dünya eriyormuş, girdaplara karışıyormuş gibi ya da fraktalımsı desenlerle doluyormuş gibi olabilir. Bulgular gösteriyor ki bu maddeler aynı zamanda serebral korteksi de etkiliyor. Her ne kadar görmede bozulma, görsel halüsinasyonlara, işitmede kayıp işitsel olanlara yol açsa da, L S D gibi maddeler bütün duyular arasında algısal bozukluğa yol açıyor. Sebebi büyük ihtimalle, beyinde korteksteki duyu bölgeleri de dahil geniş bir alandaki algılayıcıları aktive etmeleri. L S D ve psilosibin tıpkı beynimizdeki serotonin gibi özellikle bir çeşit serotonin alıcısına direkt bağlanarak çalışıyor. Serotoninin beyindeki görevi henüz tam anlaşılamamış olsa da, gözlerden, burundan, kulaklardan ve diğer duyulardan gelen bilgi bütünlemesinde görev aldığı tahmin ediliyor. Bir teori L S D ve psilosibinin algılayıcılara giden sinyali bozuk halüsinasyonlara yol açtığı yönünde. Şizofreni sonucu oluşan halüsinasyonlarda L S D ve psilosibin etkilerine benzer bir mekanizma ile ortaya çıkıyor. Şizofreni hastalarının beyninde genelde yüksek seviyede serotonin bulunur. Antipsikotik ilaçlar L S D ve psilosibinin bağlandığı alıcıları bloke ederek şizofreni belirtilerini azaltıyor. Bazen de bu ilaçlar Charles Bonnet sendromu olan hastaların halüsinasyonlarını da azaltabiliyor. Hala halüsinasyonların bütün sebeplerini ve birleşik mekanizmalarını anlayabilmiş değiliz. Artık biliyoruz ki halüsinasyonla alakalı deneyimler önceden düşündüğünüzün aksine sıradan algı ile daha yakın ilişkili. Halüsinasyonları öğrenmeye devam ederek beynimizin gördüğümüz, duyduğumuz, kokladığımız, dokunduğumuz dünyayı nasıl algıladığı hakkında çok şey öğreneceğiz. Öğrenmeye devam ettikçe her bireyin kendi algıladığı evrenin özelliği ve bireyselliğinin daha fazla farkında olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.